Sinir krizi geçirdi, boğazına falçata dayadı. Daha da ileri gitti, kendi göğsünde yara açtı ve tüm bunları kapısında yüksek güvenlik önlemleri alınan İstanbul Adalet Sarayı'nın içinde yaptı.
Nasıl yaptıysa elinde falçatayla adliyeye girdi. Kendini yaraladı, ortalığı karıştırdı. Burası İstanbul Adalet Sarayı. Kapısında sıkı güvenlik önlemlerinin alındığı ve girişlerde didik didik arama yapılan Çağlayan Adliyesi. Ama nasıl olduysa bu şüpheli yanında falçatayla içeri girebildi. Derdi neydi bilinmez ama bir anda falçatayı boğazına dayadı, bağırmaya başladı. Ardından tişörtünü çıkardı, kendini göğsünden yaraladı. Tam da o sırada polis ve güvenlik ekipleri fırsatını buldu, anında müdahale etti. Şüpheli ifadesi alınmak üzere adliye karakoluna götürüldü.